Kıymetli dostlar, selamlar. Dün 4250 doları gören ons altın bugün 4050 dolar seviyelerine kadar gevşedi. Yani yaklaşık 200 dolarlık bir geri çekilme gördü. Fakat yani çoğu yorumcular da dese ki haftaya ons 4000'in altına düşecek dese de ben inanmıyorum düşeceğine. Sonuçta kesin bir bilgi değil. Yine her ihtimal olabilir. Kesin bir bilgi olmadığından ben düşeceğine inanmıyorum. Hatta haftaya yeni bir rekor bekliyorum ons altından. Yani şöyle bir 4370'i görmüştü. 4370, 4380'i test etmişti. Şöyle bir 4500, 4600 dolar seviyeleri test edilebilir ons altında. Bu demek olur ki gram altında yeni bir rekor gelebilir. Şöyle ki 6500, 6600 lira gram altında görülme ihtimali yüksektir haftaya. Dolarda 42,32 şu anda. Dolarda yine hafifçe bir artış bekliyorum. Gümüş TL 71,5 bu seviyelerde yine. Onda da artış olabilir haftaya. Gümüş ons 50,5 dolar. Tabi bu da artabilir büyük ihtimalle. Kıymetli dostlar, şöyle bir avro dolar paritesine de bakalım. Avro dolar paritesi 1.1621'e yükselmiş. Avro daha da değerlenebilir. Fakat avro bugün biraz düştü. Bakalım avroda değerlenme ihtimali de olur tabi. 1.17'ye gidebilir avro dolar paritesi şu kısa dönem içinde. 1.17, 1.18'i test edebilir avro dolar paritesi kısa vadede. Kıymetli dostlar, çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Ben dediğim gibi altında artış bekliyorum.
Burada yer alan yatırım bilgi yorumu ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan içerik, yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgiye dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentinize uygun sonuçlar doğurmayabilir.